Kahpe rican var mı?
Sohbete konuşuyoruz odalarda.
Şu anda bir iş yapmıyorum. Boştayım şu anda.
Abdülhamil, Abdülhalim Hoca.
Yani en son biraz işler vardı ama işte bu hac dolayısından dolayı bizde biraz bir aksaklık var.
Genel kafile başı.
Hangi şehirde kardeşim?
Posta kalıyorum.
Kaynayan bir şey. Bir şey.
Hocam bizim o küçük şehir ama yani aşağı yukarı nereden baksan yirmi beş otuza yakın hacı yani.
Çok güzel. Allah razı olsun.
Gene de kendimize çekeceğiz.
Yok, hayır, çocuk falan yok hiçbir şey. Şu anda halen Yok, biz evleneli aşağı yukarı iki bin altıda evlendik.
Yeni evlisin.
Abi şunu az çeksen var ya, şeker çok şey olur.
Modadır şu anda.
İnşallah.
Benim oğlan var, moda. Çocuk yetenek modadır.
Ama camiler Dört tane
İnşallah haçtan sonra.
Dikkatli olun ama.
İnşallah. Diyanet
Cengiz Dursun, Ağrılıyım. Tilburg'da kalıyorum. Market işi yapıyorum.
He?
Market işiyle uğraşıyorum.
Kaç yıldır onlardasın?
Ee, on üç yıldır.
Çocukları var?
Kort, ya da kısa.
Çocukları yok mu?
Çocukları yok.
Üç tane oğlum.
<laughs> Ha, çocuklarınızı da söyleyin ya şu arada.
Eyvallah.
Şimdi bak burada şunu söyleyeyim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir araya gelip tanışmak sünnettir.
Evet.
Doğru.
Nereye ait olduğunuzu öğrenmek sünnettir. Ülfete, muhabbete sebep olur diyor.
Evet, konuş hocam.
Şeyh, Şeyh Hüseyin.
Ben ismim de Hüseyin Yanmaz. Ben de Antakyalıyım. bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum. Dört çocuğum var. Türkiye'de üniversite okudum. Sonra Türkiye'de üniversite okudum.
Hocam sen o gerçi Hüseyin hocam gerçi şey
Sesi hiç de böyle değil ha. Sesi çok yüksek aslında. Burada mütevazılık yapıyor.
Çay almayan var mı? Bir onu sorayım da arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Allah değil yani.
Çay
Sene ben Hollanda'da öğretmenlik
İsmail Hocam. Bir alabilir misin?
Şu kabakçının mı uzansana oradan.
Senden
Kabakçı de var orada.
Bu yandan o yandan olmuyor. Tam karşı.
Evet Mustafa abi.
Benim ismim Mustafa Ay. Ee, iki çocuğum var.
Sefa?
Mustafa Ay.
Mustafa Ay.
İki çocuğum var. Ee, Schiedam'a kalıyoruz. Ee, inşaat işiyle uğraşıyorum.
Memleket neresi?
Konya'lıyım. Konya merkez.
Ekrem Konyalı hemşeri arıyorum.
Ama Konya'da kalmıyor.
Konuş.
Şükrü abi çay.
Hollanda'da Schiedam'a kalıyorum bu arada.
Çay. Allah var mı? Olmayan kim var?
Ahmet Bodur. Çankırı, Eldivan Hisarcık köyündenim.
Hocam nereliydiniz?
Çankırı, Eldivan Hisarcık köyü.
Ha, bak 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 hemşeri çıktı.
Hemşeri çıktı değil mi? Bir tane hemşerim var ya. Hep Aksaraylı bak burası. Bir tane Çankırı var.
İsmail Hocam, fazla çay var mı?
Üç çocuğumuz var. Hollanda'da Schiedam'da kalıyorum.
Hemen diğeri doldur.
Ee, Merkez Camii'nde eğitimle görevliyim.
İki tane şeker alsanız.
Elhamdülillah yağmur.
Ee, Diyanet'ten emekliyim. Hollanda'da kalıyorum işte o zaman.
Evet, sen de sıra.
Sıra bize mi geldi?
Tabii tabii tabii.
Benim ismim Şükrü Akhan. Dinliyor musunuz yoksa?
Dinliyoruz dinliyoruz.
İsmim Şükrü Akhan. Ee, aslen Yozgat Çayırlanlıyım. Naklen Akdağ Madeni'nde oturuyorum. Fiilen de kırk yıldır Rotterdamlıyım.
kırk yıl.
kırk yıldır Rotterdam'da oturuyorum. Üç çocuğum var. Emekliyim. Emekli, malulen emekli.
Cemiyetler ne zamandan?
Ee, Birlik e, Cemiyeti'nde beş yıldır acizane hizmetçiliğini yapıyoruz.
Başkanım.
Aynı bizim Kazım Hoca'ya benziyor. Acaba. Tanır mısın bizim Kazım Hoca'yı?
Ben tanırım.
Çok güvenilir bir
Çok benziyor
Evet Şükrü Bey kardeşim buyurun.
bir şey var, siması
Benim adım Şükrü Ördek. Aksaraylıyım.
Ördek mi?
Ee, bin dokuz yüz yirmi birden beri Hollanda'dayım.
Şükrü abi pardon.
Üç çocuk sahibiyim.
Ördek mi dedin? Estağfurullah.
Ee, tır şoförüyüm. Örgütte yardım taşıyım.
Evet.
Ha bende mi? O birini çekmemiz lazım o zaman.
Hoca Mustafa ve
Evet. Benim ismim Mustafa Ata. bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Eindhoven'da doğdum. Aksaraylıyım. Ee, ço- iki tane çocuğum var Allah'a şükür. Ee, güvenlik e, işinde çalışıyorum. Her türlü aklına geldiğiniz güvenlikte e, çalıştım ve çalışıyorum hala. En son şimdi çalıştığım yer akıl e, hastalarına çalışıyorum. Yani tımarhane.
Spor falan var mı?
Spor var, fitness yapıyorum, e, koşuyorum, yiyorum, hepsini yapıyorum işte. <laughs> Gelen şeyleri hepsini yapıyorum, hepsini fazlalığıyla yapıyorum. Gerçek öyle yani, yalan yok. Yani spora gitsem bir buçuk iki saatten zor çıkıyorum. Yemek desem onu çok yapıyorum, hepsini çok yapıyorum. Yani her şeyi fazla yapıyorsun.
Şey deyince aklıma şey geldi yani.
Belli oluyor
Burada tam yeri değil ama.
Tamam. Ortasına koyacağım.
Yani böyle yani. Allah razı olsun. Sağ ol. Allah razı olsun.
Zaten yer olmadan bize çok şey konuşamıyoruz ya zaten.
Evet burada buradakiler.
Hocam.
Sıra bende mi? Arkadaşlar ben de e, Yozgatlıyım. Akdağ Madeni. Hemşerim Şükrü abi var, bir tane burada hemşerim çıktı. E, bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi dönemi İmam Hatip Lisesi mezunu. E, doksan iki senesinde Hollanda'ya geldim. Den Haag Mimar Sinan Camisi'nde hafta sonları eğitiminde bulunuyorum. Kur'an eğitim ve din eğitiminde hizmet veriyoruz inşallah. Olay bu kadar yani.
Yaşınız kaç hocam?
altmış sekiz. Doğum altmış sekiz.
<laughs> Ben de sanırım altmış sekiz ya.
Yok. altmış sekiz.
Evet hocam size geçelim. Ha. Ee, Abdullah. Abdullah.
Ee, ismim Abdullah Demirkan. Ee, Schiedam'dan geliyorum. Orada oturuyorum. Ee, Konyalıyım. Ee, iki senelik evliyim.
Maşallah. Çocuk var?
Yok. Daha çocuk yok.
Olabilir ya.
Araba garajında çalışıyorum.
Ha, tamam.
Kimin garajında?
Araba garajında.
Tamam. Araba bozulduğu zaman oraya gidiyorsun.
Evet.
Tamam.
Arabalarımız bozulunca sana geleceğiz. Abdullah bak.
Buyurun gelin.
Adresini ver. Hangisi? Durakta mı çalışıyorsun?
Se serviste.
Güvenlik de benim için.
Hangi servis?
Alfa bir de Fiat.
Güvenlik bize çok lazım.
Servisinde çalışıyorum.
Güvenlik bizim işimiz abi diyorsun ha.
Evet.
Herkesin hacı
Bu zamanda çok lazım artık güvenlik.
İsmim Bilal Yanık, bin dokuz yüz seksen iki Hollanda'da Oslo'da doğdum.
Var var, her şey var. Asistentim, asistent team leader.
İlkokulu bitirdikten sonra
Team chef.
e, bilgiyi vermeyi unuttuk. Hocam hatırlattı, Allah razı olsun. E, Halis e, yere. Çankırı Ilgazlıyım.
Çankırı Ilgaz köyünü de söyle.
Mesut Köylüyüm.
Evet, çay, çayı gayrı doldurun doldurun için arkadaşlar.
Evet, ilkokulu bitirdikten sonra Türkiye'ye gittim. Tahsili orada
İsmail bizim çay nerede kaldı?
Hani ben Bardağın nerede?
İmam Hatip Lisesi'ni bitirdikten sonra
Hocam
Sen bardağı boşalttın ya.
Verdim ya hocam sana, vermedim mi?
Bir dakika.
Ha, subhanallah.
Hollanda bitirdim. E, Şu an Hollanda Maliye Bakanlığı'nda mühendis olarak çalışıyorum.
Şu bardak.
E,
Hayır ya. Şu kimin şu bardak? Şükrü abi senin bardağın nerede?
Hocamızın da yurtta yardımcısıyım.
Hepsinin var, bu senin hocam. Subhanallah.
Evde.
Sıra sana geldi hadi şey.
Kurt mu yoksa lan mı?
Lan hocam lan.
Ortası. En güzel ortası zaten.
Hocam kaç şeker atayım şuna?
Allah hepinizin hacını kabul eylesin inşallah.
Amin.
Benim adım Abdülhalim Öner. Doğduğum yer Elazığ'ın bir ilçesi, Karakoçan. Ee, bin dokuz yüz seksen yılında Elazığ İmam Lisesi'ni bitirdim. Bir sene imamlık yaptım. Köylüler beni sevdi, beni damat etti, evlendim. Arkasından Medine'ye geldim. seksen bir seksen yedi İslam Üniversitesi, e, İslam Hukuku Şeriat Fakültesini bitirdim. Türkiye'ye döndüm. Hocamızla beraber iki ay çalıştık genel merkezde. seksen yedi seçimlerinden sonra Konya'yı dolaştık, tebliğ yaptık. Jandarma tarafından kovalandık. Sonra bin dokuz yüz seksen dokuzda öğretmen oldum. İmam Lisesi'nde, Malatya Ralen'de üç buçuk yıl görev yaptım. doksan ikide Hollanda İskender Paşa Camisi'ne geldim. sekiz yıl imamlık yaptım. Ve iki bin birden şu ana kadar yurtta bir müdürlük yapıyorum. Ee, herhalde uzun zamandır görevli olarak El Biruni öğrenci yurdu.
Yurt, hangi
Ee, dört tane delikanlı var benim.
Yaş kaçtı?
Allah. Ben on yedi yaşında evlendim. Çocuklarım büyük, şu anda bilen yaşında.
Maşallah.
O şey, yani kendisi bilgisayar program mühendisi.
Maşallah.
Bir tanesi Almanya'da garsonluk yapıyor. Şef oldu. Birisi de Erasmus Üniversitesi'nde psikoloji bölümünü okuyor. Ufak da bir kız var. Cenab-ı Allah hepinizin evlatlarını Rabbimize kul eylesin.
Amin.
Ve onlara bizden sonra dua edecek, bizim bıraktığımız davamızı sürdürebilecek şuur ve bilgi ihsan eylesin. Allah hepinizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Evet Hüseyin Hocam.
Allah razı olsun.
Hani bir şey diyeceğim dedim ya.